Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, biraz geç başlatmak istiyorum çünkü arkadaşlarımızın toplanması zaman alıyor. Ee, ve hemen soruluyor bir şey kaçırdık mı, kaçırmadık mı diye. Ama yine de geç kalan geç kalıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Başlıyoruz. Şimdi bu akşam arkadaşlar e, defalarca ve defalarca e, bu gruptaki birçok arkadaşla konuştuğumuz, anlattığımız e, çakra dengeleme yöntemlerinin daha basit, daha kullanışlı, herkes tarafından çok çabuk algılanabilen e, basit yöntemlerini e, burada sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Çakra konusu başlı başına bir literatür ve konu olduğu için arkadaşlar zaman zaman çakralarla ilgili yeni etkinlikleri de planlıyorum. Onları yapacağız. Bugün bir başlayalım istiyorum. Biraz da çakra dengeleme konusunda herkesin yapabileceği kolaylıktaki uygulamaları sizlere göstereceğim. Bu arada dersin sonlarına doğru, yani etkinlik bittikten sonra sizlerle bir serbest kürsü, yani serbest kürsüden kastım ne? Ya istediğiniz herhangi bir konuyla ilgili, tabii benim e, cevap verebileceğime inandığınız konularla ilgili soru cevap yapabiliriz. E, sorularınızı sizlerden alabilirim. Bildiklerimi zaten cevaplıyorum. E, bilmediğim konuları da e, zaten cevaplamak gibi bir anlayışta da değilim. O bakımdan hani eğer sorularınız varsa arkadaşlar bunları e, <clears throat> e, şey sonra, yani hmm, etkinlik sonuna saklarsanız sevinirim. Birsen Hanım, evet, yani grupta üye olmayan arkadaşlara linki gönderebilirsiniz. Ee, iyi akşamlar Selim Hanım. Hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrar ayrı ayrı. Evet. Şimdi arkadaşlar çakraların ne olduğunu e, bilen insanların e, bu uygulamaya, bu gruba e, geldiklerini düşündüğüm için çakraların ne olduğunu böyle uzun uzadı anlatmayacağım. Fakat yine de e, çakralarla ilgili çok basit e, bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama öncelikle buradaki bulunan şu an otuz kişiyiz ben dahil. Herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Bir dakikalık saygı duruşu derken arkadaşlar ee, bir kendimize gelelim. Bir iç dünyamıza dönelim. Bir kalbimize bakalım. Ne olur gözlerinizi kapatın. Nefesinize odaklanın. Ve içsel gözlerinizle kalbinize bakın. Ve şu yansıdaki sözü bugün kendinize sorun arkadaşlar. Her insan yapamadığı bütün iyiliklerden dolayı suçludur. Burada dolayı ifadesini ben katıyorum. Voltaire'e ait bir e, ifade bu arkadaşlar.
Evet, şöyle yapalım. Evet. Her insan yapamadığı bütün iyiliklerden dolayı suçludur. Bugün gün içerisinde iyilik fırsatı ayağımıza kadar gelip de geri teptiğimiz, iyilikte bulunamadığımız hangi eylem, hangi olay ve hangi durumlar var? Bu çalışmayı burada sizinle yapmamın özel bir amacı var. Onu da çalışmanın hemen bitiminde sizlerle paylaşacağım. Evet. Bir dakika boyunca arkadaşlar gözlerimiz kapalı, kalbimize bakarak bu ifadeyi iç dünyamızda tefekkür ediyoruz. Yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bütün şifa çalışmalarının aşağı yukarı ana bir prensibi var arkadaşlar. Şifa vermek ya da şifalanmak için öncelikle kalbimizi güçlendirmemiz ve kalbimizi şifalandırmamız gerekir. Az önceki Voltaire'in sözüyle ilgili tefekkürlerimize, kendi iç dünyamıza daldığımızda kalbimize yöneliyoruz ve kalbimizi sevdi arkadaşlar. İyiliğe, hayra, mutluluğa ve sevince açıyoruz. Buradaki amaç buydu. Sizin kalp çakranızın bir nebze olsun harekete geçirmemizi sağlamak. Evet Binnur Hanım, bir öz muhasebe olsun, öz hesaplaşma olsun kendimizle. Bunları yapmak zorundayız insansak. Ve yapamadığımız iyiliklerden dolayı, yapmadığımız iyiliklerden dolayı gerçekten sorumluyuz, suçluyuz arkadaşlar. Bunlar karma bırakır, borçlanırız. Kime yapamamışsak önce o insanlara vesaire vesaire. Bir kere arkadaşlar bundan dolayı kendi tekamül e, yolculuğumuzu sekteye uğratırız. Peki, kalp çakralarımız biraz harekete geçti, biraz aktive oldu. Biz konumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada bu o, ücretsiz etkinlikler çerçevesinde sizinle daha çok e, tabii daha ileri konuları da paylaşacağım